Edeceğiz? Ben nacizane kendimi bu sistemden izole ederek bir formül buldum. Bu yola baş koyanlarla bir adım atmak lazım. Diyor ya, namaz kıldın mı diyen birisi ol birisinin hayatında. Namazını kıldın mı diyen birisi olsun senin hayatında. Hayatımızda kimler var? Şu arkadaşım bana Allah'ı anlatıyor. Şu dostum bana Allah Resulü'nü hatırlatıyor diyebileceğimiz ya da biz o kıvamda mıyız? Peygamber Efendimiz biri onun elini sıktığı zaman karşı taraf bırakmayınca o bırakmazmış. Ne kadar güzel bir örnek değil mi? Ne kadar güzel bir davranış. Bu çağımızın ne kadar ihtiyacı olan bir